Of, gitmeyecek herhalde bu kadın buradan ya. Allah! Selam genco anneannem, ne haber?
Anneanne diyor bir de ya. Anneanne diyor bir de. Anneanne diyor.
Ya babaanne pardon ya, sen beni bir anda böyle taze balık gibi şoklayınca benim dilim sürçtü. Süçtü, sütçü. Bak konuşamıyorum bile ya.
Ne işin vardı senin orada ha?
Ya
Ne işin var orada? Ne yapıyorsun sen ha? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
babaanne sen bu severek dövme işini amma abarttın ya. Bu resmen dövmek oldu artık.
Hep sevecek değiliz ya. Biraz da döveceğiz tabii. Döveceğiz tabii. Teke misin sen düz duvarı tırmanıyorsun ha? Teke misin sen? Seni gördüm o odadan çıkarken. Ne işin vardı orada?
Ya babaanne sen Hulk musun ya? Bu nasıl bir güç kuvvet böyle Allah aşkına? Aa!
Cevap ver bana. Cevap ver bana, cevap ver diyorum.
Ya vallahi benim bir suçum yok ya. Bak yalanım varsa ne olayım? Ben suçsuzum. Hakikaten inan bana, bak bekle. Ben şimdi yürüyordum öyle. Badegül bana mesaj attı. Benim dedi ders çalışmam lazım, bir formül lazım bana dedi. Ben de dedim bir formülüne bakarız. Sonra geldim buraya, eyvanına vardım. Eyvanı tabii çamur. Mecbur odaya çıktım. Sonra biz ders çalışırken bir anda Meryem geldi. Meryem de bizi böyle basmış hissine kapılmasın, bizi evlendirmeye falan çalışmasın diye. Ben de hemen oradan görünmez oldum, tüydüm. Zaten ben evlenmek için çok gencim. Benim Badegül'le de bir alakam yok. Yarışmacı arkadaşlara da başarılar dilerim. Yalnız bak babaanne, bu bizim aramızda kalsın ha, sana güveniyorum. Çünkü bunu öğrenirlerse beni İstanbul'a yollarlar.
Kaç sen kaç. Ben sonra soracağım sana.
Şimdi de sorabilirsin. Mesaj at, haberleşiriz. Pencereden kaçarken babaannem gördü. Yanlış anlamasın diye ders çalışıyorduk. Meryem gelince gizlice kaçtım dedim. Haber veriyorum ki ortak bir dilimiz olsun. Hakikaten ya, ortak bir dil geliştirsek ya biz. Bir tek ikimizin anladığı, başka kimsenin anlamadığı, bize ait olan.
Badegül, sana ne oluyor ben geldim geleli ha?
Yok bir şey teyze.
Ah hacı annem. Hacı annem hoş geldin.
Hoş bulduk yavrum.
Oo Badegül, sen de mi evdeydin?
Evet, ahıra gitmiyorum da kaç gündür. Evde ders çalışıyorum. Sınavlarım var yakında.
Nasıl yapabiliyor mu bari? Anlayabiliyor musun hepsini?
Yani çoğunu anlıyorum da, tabii anlamadıklarım da oluyor. Zorlanıyorum tabii biraz bazen.
Her şeyi de anlamayı ver. Allah Allah. Hep bilmediğin yerden çıkacak değil ya. Değil mi? Hadi sen şimdi içeri git. İkimize şöyle köpüklü kahve yap. Yalnız hacı anneminki orta şekerli olacak. Hadi.
Biliyorum teyze.
Geç hacı annem.
Sen ne zamandır evdesin Meryem?
Sen beni aradığından beri.
İkiniz misiniz? Başka kimse yok mu?
Yok. Efe dolanıyordur buralarda. Hem sen niye sorup duruyorsun bunu Hatice Hanım?
Ben seninle bir şeyler konuşacağım da azıcık. Hani biz bize olsak daha iyi olur diyorum.
Olur. Hayırdır?